Arkadaşlar, e, hepinize merhabalar. Hem server olsun hem e, işte videodakiler izleyecekler olsun. E, umarım didossuz bir... Abi kim açtı onu? Kim açtı onu? Kim açtı oğlum onu? Kim açtı oğlum onu? Lan ne oluyoruz? Durun oğlum bir ya. Bir durun ya. Heh. Ee, önceki e, C S G O videosu için arkadaşlar zaten e, panelde de altında çıktı böyle önceki video diye. Oraya da geri sarıp e, izleyebilirsiniz direkt. Oraya tıklayarak, haberiniz olsun. Ee, bu kötü bir başlangıç oldu ya. Bir sileylesek mi? Bir kapatalım abi. Bir sileyleyelim abi. Tekrardan daha güzel olabilir. Ben konuşurken tabii isyan yapmak kolay. Bu düğmeye bizim C T'lerden biri mi bastı? He? Yoksa evet. Onu kim kim bastı onu? Aynen, çıkmayın yukarı. Abi kör yedim. Kaçak yerlerine bakabilir miyiz? Şuradan bir daha yazı yazma. Silah değiştiremiyorum. Hayırdır ya? Hayırdır ya? Arkadaşlar umarım didossuz bir e, video olur. En azından böyle bir yarım saat geçiririz. Eğer şu anda da ben videoya girdim diye DDoS atan varsa anında bak bu altmış kişinin arasındadır o şerefsiz. Affedersiniz, hiç kusura bakmayın. Videonun öncesinde de zaten bir not bıraktım ben size. Onu aldınız siz. Biliyorsunuz. Heh. Ee, <laughs> altın kural eğilmek arkadaşlar. Klasik. Bir tele bir gelin bakalım. Gel bana doğru. Gel bana. Gel. Gel. Tabii ki de bana bakmayacaksın. Önemli tarafım bana dönük olacak. Döndür bakayım arkanı. O şekilde donuyorsunuz arkadaşlar. Don bir. Don iki. La hayırdır? Şşş. Gel bakayım buraya. Anam anam ölüyorum. İki canım kaldı lan. Basmayın oğlum, dur. Ya bırak, vuramadın oğlum ya. Ezik misin nesin tempites. Bunda da eğim var diye inandık. Aç şurayı aç. Poponu yaslı dedi Eagle. Arkanı demek istedim. Ünlem W yazdım. Artık hapishanenin komutçusu benim. Ee, bu yeni haritamız yüklense çok tatlı olacak arkadaşlar. Bir tane yeni haritamız var. Ee, o da ilerleyen bölümlerde gelecek. V üç aynen. Şimdi bizim bu haritada daha yapmadığımız şu arka tarafta neler vardı? Dur bakayım. Bir açmadan bakayım ben bir. Sörfü yaptık ya. Hızı da yaptık. Hızı yaptık. Çok yaptık. Burayı, burayı da yaptık.
Surf burası. K Z'de hepsi G G oldu. Zor K Z ora. Burada ne vardı? Ana, oyun kalmamış lan. Ne yapacağız oğlum? Bir dahakine hepsini planlayıp videoya gireyim. Ona... Oğlum hayırdır? Ya sen hayırdır ya? Şükrü'nün kafasına bak. Ne biliyorum. Ne yürü be? Şş, kime yürü be diyorsunuz lan siz? Ha? Oğlum ben revliyorum çünkü isyan şu anda bastırıldı. Lütfen. Silahları bir uzaklaştırın köşelerden. Şu, şu merdiven oyunda kaç kişi soksak? Her, orada var ya karambol çıkar. Aa, tamam bir rulet yapalım sizle ya. Gelin bakalım. Af falan yok. Af yok. Aç kapıları. Ben bu silahı almamıştım ya. Bunu mu almıştım? Neyse. Aç kapıları. Arkadaşlar. <clears throat> Don bozabilirsiniz. Benim olduğum yere bakın abi. Bak ben neredeyim, zıplıyorum. At o şeyi Deagle'ı oradan. Şu köşeye geliyorsunuz. Şu köşeye. Bak. Gel buraya. Arkadaşlar bir C T'ler güzel pozisyon alabilir miyiz? Yaklaşık iki üç kişi şu tarafa geçebilir mi? Geçsin abi iki üç kişi. İç içe girin bakalım o köşede. Huni kafa. Şş. Huni hayırdır la? Gel takip et beni gel. Bak C T'ler fazla yüklenmeyin. Vallahi alırım ayağımın altına. Şş. Durun bir oğlum. Gelin C T'ler. C T'ler diyorum, T'ler. Hadi oğlum. Neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz arkadaşlar? İnfaz falan dediğimi hatırlamıyorum. Hadi. Sarı çizgide duran ölür. Don da demedim, infaz da demedim. Anlamıyorum insanları. Hadi abi. Burada video çekiyoruz. Videonun boyutu büyüyor. Hard disk bu. Gelir misiniz? Yok be oğlum, güneş mi lan? Yoksa çakma mı? Aç bakayım burayı. Arkadaşlar ortaya gelir misiniz? Şu ortada ortaya gelip donmanızı istiyorum. Çıkın C T'ler oradan. C T'ler çıkın. Ortaya geç ve don. Tam ortaya. Geç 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 geç. <clears throat> Tamam. C T'ler bir çıkın. Bak bir ferah ortam istiyorum C T'ler. Ferah bir ortam istiyorum. Çıkın abi. Çıkın, girmeyin, yaklaşmayın.
Açık mı kapılar? Açık, tamam. Arkadaşlar don bozup e, altın kuralı bozmadan e, istediğiniz bir yere geçin. Geç bir. Geç iki. Hayırdır oğlum? Oh, bıçağı aldın mı? Aldın mı lan bıçağı he? Kapatın kapıları. Kapadınız mı? Tamam. Sal bana abicim, sal bana. Sal bana, çık. Uzaklaşın buradan. Uzaklaş. C T uzaklaş. Muhallebi. Buraya yaklaşan ban yer bak. O kadar net diyorum ha. Başlatıyorum. Ne oldu? Gel istersen gel, buyur oyna. Gel. Gel oyna. Şimdi oğlum silah. Adamın silahını içeriden mi aldılar lan? Abi yok böyle bir cenabetlik. Ciddi misiniz? Heyecanlı mı? He? Mavi tarafa dikkat edin. Ya abicim uzaklaşır mısınız şuradan bak. Uzaklaşın şuradan ya panelden. Yaşayan bir T. Kim mikrofon basar konuşur. Biri söylesin bir şey. Ben. Usta komutan. Usta komutanın mikrofonunu bir açar mısınız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. Usta komutan, şu anda ruleti durdurmak için nasıl bir tavsiyem var? Direkt ben basmayayım diyorum, heyecanlı olsun. Ne yapalım seninle?
Bence mouse hassasiyetini arttır. Böyle birden bas. Çok zevkli.
Mouse hassasiyetini artırayım.
Aynen. Eski ayarını unutmadan.
Hmm. Fare hassasiyetim bir doksan beşmiş, yirmi yaptım.
Aynen. Öyle kafana göre salla durdur.
Oğlum.
Ya da ban yap. Efsane olur ha.
Oğlum gidemiyorum ki. Kayıyor mouse.
O zaman sis at, sis at. Sis at oraya. Hiç görmeden.
Oh! Aman yarabbi. <laughs> Sis atayım ha. Abi ama orası aynı bir şey olmaz ki sis atsam atmasam.
Aynen en iyisi. Flash. Flash at, flash o zaman.
Hmm, flash olabilir. Hatta dur siz bana bomba ver bakayım.
Ya da ben basayım.
Bombası olan var mı? Bombası olan. Bomba verin bakayım şeyden, adminlikten. Var mı bilen? Şunun tam ortasına atar mısın? Bir sis S G. Sağ klikle bırak. Evet S G. F B de istiyorum.
F B mi o? Ha? F B'de F B varmış, tamam. S G nerede abi? Markete mi gittin S G'yi adminlikte almaya? Nereden geliyor abi S G? Gelmedi bana S G falan. Kendine ver. Ya weapon S G mi yazayım şimdi ya? Var mı? Ha tamam. Levo. Tam gel buraya, sağ klikle bırak S G'yi. Abi görüyorum ama neyse, arkam dönük basayım bari. Siyah basacağım. Önüme bir tane F B at bakayım. Şöyle bırak. At. Ananı bacını. Durdu mu? Durdu mu? Ne oldu? Bir dakika. Bir dakika ya. Ana. Bir dakika, bir vurmayın, bir şey yapmayın.
Demez olaydım.
Dur. Usta komutan <laughs> mavide misin? Ha?
Aynen içerideyim bak, zıplıyorum.
<laughs>
<laughs> Yapma yapma, vurma vurma. üç üç yapan kaybetsin. üç. üç hadi hadi.
Abi hassasiyet çok fazla ya, dur. yirmi yaptık bunu ya. Dur, klavye fare. bir doksan beş alayım. O abi bir rulete basmak bu kadar zor olamaz ya. Neydi bu yaptığımız ya? Açın bakalım kapıları. Gelin gençler. Gel gel. Şuna, şuna oynatabilir miyiz onlara hepsine? Şunu. Nasıl zor? Bug'lı mı? Ne bug'lı lan? Aha. Arkada biri öldü. Şu kimdi? Şu free gitti. Yok be oğlum, free gitti, onu şeyleyin. Taş kağıt makas. Karpuz kafalar gelin bakayım. Kim birinin ismi? Pipi suyu. Tövbe tövbe. <laughs> Pipi suyu geç bakayım şuraya. Geç oğlum. Kim bu diğeri? Yok be oğlum gel. Gel la gel karpuz kafa. Geç bakayım buraya. Şu T'lere bakın. Şu yol dışı infaz şu anda. Haberiniz olsun. Gençler üç deyince bir tanesini seçiyorsunuz, tamam mı? Oyun, oyun oynayanlar şu an altın kralı bırakabilirsiniz. Niye baktın? Niye baktın? Abincim niye basıyorsun? Niye basıyorsun? Ki geriye nasıl gidecek bu? Otomatik gidiyor mu? Ha tamam. Sayıyorum. bir, iki, üç.
Gelin bakayım. Gel gel karpuz kafa gel. Geçin taşların önüne geçin bir. İttirin taşların önüne geçin. Sen de gel. Tamam. Taşları kapatın. Vallahi aynısı çıkınca arkadaşlar beraberlik, beraber ölüm yani. Mustafa Hawkins geç bakalım. otuz F P S gel sen de buraya. Altın kuralı bozabilirsiniz oyunda. Merak etmeyin, geçin. Tamam, T'ler bir donsun. T'ler bir donsun. İnfaz boz gel. Kim bu? Snop. Bir de kim var? Lady. Geçin bakalım. <clears throat> Al. Domboz ve infaz vardı. Hadi bakalım. Baba komutçu baba. Baba komut veriyor. Ne sandınız? Of, çok güzel öldü lan Levo. Ay, baklavacı ne çılgın falan. O ne demek oğlum ya? Aslında map'in ortasına böyle bir baklava eklemek lazım. V üçte falan. Çok tatlı olur. Deagle alabilir miyim? Bak Deagle alan ban. Çık bir şuradan ya. Şu silah alma sistemi niye bu kadar zor burada ya? O sağ sol kaçak yerlerini iyi tutun. Arkadaşlar. Altın kural eğilmek. <clears throat> Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Kapıları açıyorum arkadaşlar, tamam mı? Şuraya geçiyorsunuz gençler. Şu kafes gibi bu yataklı mataklı oraya geçiyorsunuz. Geçin abi, geç içeriye. İçeriye geç, içeriye geç. Geç geç geç. Birinde silah var ha orada. Kapattım, dur. Bomba nereden alabilirim? Ben ben bomba almak istiyorum. Molotov bomba falan. Ha? Komutu ne onun Levo? Levo komutu ne onun? Tamam. Tamam.
Tamam. Yapmayın bir C T'ler, çıkın. Çıkın. Arkadaşlar hayatta kalmaca oynayacağız, tamam mı? Dur bir. Şimdi öncelikle bir tane H G atacağım. Büyük ihtimal tek yiyenler olacak ama yemeyenler de olacak. Ardından molotof atacağım. Hayatta kalanlarla oyun oynayacağız. Okey mi? Köşeye geç. Tam şu yatağın üstüne atıyorum abi. <laughs> Hiçbir şey atmıyorsunuz ve vurmuyorsunuz, tamam mı? Kendilerini mi yaktılar lan? Atıyorum abi. Anam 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 anam. Ah, yanarak öldü. Dur bir, atmayın bir şey içeri. Şunu kim kim attı? O benimki mi? Yok, kendileri atıyorlar değil mi? Tamam. Şimdi bir tane H G bırakıyorum. Oğlum nasıl birbiri... Ha, kendilerini öldürdüler bunlar da. Oh. Bir taşta üç kuş başarımını kazandım şu anda. Oğlum siz nasıl hayattasınız? Tiplere bak ya. Bir tane daha mı atayım molotof? Arkadaşlar altın kural eğilmek. C T'ler sağa sola geçin bir açılın. Bu hapishanenin komşusu oldum şu anda. Gelin bakalım, takip edin beni. C T'ler dikkat edin. Bak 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 Pikachu'ya bak. Ona adam. Oğlum kaç tane molotof çıktı oradan? Her bici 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 ne oluyor lan? Oğlum molotof. Kendiniz mi üretiyorsunuz oğlum orada? Ne yaptınız ya? Alkol mü dolu? Bak hala atıyorlar. C T'ler arkayı kollayın. Gençler bir durun bakalım. Dur balıkçı köpek durun orada. Gelme daha. Geri git. Eagle balıkçının yanına git. Eagle balıkçının yanına git. Arka taraf gelsin bir. Bir oğlum. Tövbe tövbe ya. Dur bir dur. Durun bir. T don. T don. T don. Don donun lan. Bitmiyor oğlum ya molotof. Oğlum orada nasıl bir bug var? Bug mı var? O niye öyle? H P alma yerine bak. Mario'da grafikler daha iyi. Dur çık şuradan. Molotof mu dediniz ha? Donun bakayım, atıyorum altınıza. Şaka lan şaka. Dur. Şuraya burayı yaptırım yaptırmayalım.
K Z yaptırayım da bir. Burada iki tane surf vardı değil mi? Bir kolay bir zor mu? Kolay hangisi? Sağ mı sol mu oluyor? Abi biri solu tarar, biri sağa tarar. Bunlar nasıl admin? Sağ taraf, tamam. Ee, iki üç kişi beklesin o tarafta. Gençler gelin. Domboz gelin. Gel gel gel, Domboz takip et. T yerine girecek değil mi onlar? Biri C T'ye girsin beklesin silahla. Biri C T'ye girsin beklesin. Gir abi. Arkadaşlar C T'ye giren ölür. T'ye giriyorsunuz karşıya. Karşıya karşıya. Ananı bacını. Tövbe tövbe. Rambo. Tek mermiye gittin. T'ye gidiyor. Rambo'yu free. Rambo'yu şey yapın. T'ye git. Bak C T'ye giren ölsün abi. Vurun orada. Yok mu C T'ye giren başka? Tamam T'ye girin. Gir T'ye gir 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 gir. Gir. Tamam. Şimdi buradan kapısı açılıyor değil mi bunun? Bakayım. Tamam. C T'ler bu tarafta bekleyin abicim. Şöyle geniş durun. Arkadaşlar açtığım anda başlıyoruz. Go go go. Karşıdan sörfe. C T'ler çıkın oradan. Grafik designer. Grafik designer çık. Altın kural bozabilirsiniz. Hadi bakalım. <clears throat> Hay molotovuna sıçayım. Tövbe tövbe ya. Gitmeden atıyorlar hala. Baksana şuraya ya. Ya Night Move ne yaptın sen oraya? Bir de oraya sokanın da baga mı girdi oğlum oyun? Hala atıyorlar ya. Canım azaldı diye base çekmeye çalıştım daha demin LoL'deki gibi ya. Nasıl gideceğim şeye? H P yerine. Bak hala atıyor ya. Oo hocam. Ora Allah'a emanet ha. Bana bir şey God mode vermek istiyorum kendime. Ünlem God mode bir olur mu? Yok. Ananı bacı. Oyun oynuyorsun Rainmaster. Niye geliyorsunuz? Atıyorum lan buraya molotov. Alın bakayım. elli beş bin kere düşenler orada yanarak ölsün abi. Gayet güzel bir sistem şu anda. Bak elinde molotov var, attı bak. Lady, Lady vurun abi. Lady'yi gören vursun.
Heh, Lady öldü, tamam. Atmayın daha molotov. Tamam olsun. Bak köşede bekliyor bu da. Oyun oynuyoruz Eagle. Aa, mermi geçmiyor. Tamam, atmayın daha molotov. iki üç tane attık, güzel sistem. Ünlem God mod. Dur nasıldı? Ünlem God et me mi? Yok. Ünlem God et me bir. Oldu mu? Tamamdır. Gelmeyin C T'ler siz. Şurayı bir deneyeyim ya, videodayım ya. Anam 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 anam. Ha öyleymiş. Oğlum burası nasıl yapılacak ya? Ee? Tamam. Böyleymiş. Hoppa. Yaptım ben. Kim bu? Association Quintons. Kaç kişi var orada da? Sen burada dur. Ben hukuksuz yaptım oğlum. Eski sörfçülerden kim kaldı? Ünlem. Weapon. Et. Yo. Et me. Molotov. Atmayın bakayım siz. Ben gidiyorum vurmaya ya. Yeter. Arkadaşlar yani. Daha kaç kere deneyeceksiniz ya? Bu kadar kolay bir sörfü yapamıyorsunuz. Tamamdır. Kim bu? Asoson. Tamam, iki kişi kalmış. Aç kapısını hocam. Gel. Var mıdır yapmak istediğim bir şey falan filan? İstersen mikrofonunu açalım canım. Tamam, mute açalım arkadaşın. İki kaçak mı var, sörfte mi var?
Gel ipe gel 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 gel. Gel. İpe gelin. Bekleme orada gel.
Oğlum bak. Şş.
İpe gelin. Gelin bakalım gelin. Gel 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 gel. Silah atın bana bir tane. Bana silah atın.
Al abi al, kızma.
Bekleme bekleme yürü.
Tamam abi dur, vurma.
Yürü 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 yürü.
Geride kalma, geride kalma. Yürü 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 yürü.
Tamam abi dur geldik.
Hadi. İçeri girin bakayım atlayabileceğiniz mi? Evet. Geç geç geç. Tamam geç. Beyler en yavaştan başlatıyorum. Tamam zıpla. Kazandım. Ben niye girmedim? Ben niye girmedim? Gel. Yere atalım mı istiyor musun Necati?
Olur geleyim.
Okey.
<clears throat> Kim? Levo nerede?
Levo'yla da atacağım ya.
Levo'yu vuracağım mı? Onunla, ilk onunla at o zaman.
Okey.
Benim God mode yoktu oğlum zaten. Kapadım onu ben çoktan. Ben şey yapayım. Canımı doldurayım. Kendimi yüzde yüz görünce daha biz güvende hissettim. Ya bunlar çöp ya, alırım ben bunları. Oğlum Levo'yu vur da beraber oynayalım ya. Vur şunu. Levo. Levo dursana bir bak bana. Bana bak. Tamam. Şimdi vurabilirsin. Ne oldu? Ne yaptın?
Yok ettim yok ettim. Vurdum vurdum geç.
Ha tamam tamam geldim. Hocam ben vuruyorum sanırım.
Aynen sen. Gadı kaldır da. Kaldırdın mı?
Çoktan.
Ah. G G.
Hocam elli mermi at adama Levo'ya. Arjantin'e bana gelince vur. Başlarım böyle adalete. Videoda rezil etmesen olmaz. Siz de God modu söylüyorsunuz oğlum. Kapamayacaktım ya. Spamliyorsunuz oğlum. Allah Allah. Gel bakalım gel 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 öyle gel gel. İçinden geçecektim onun. Neyse arkadaşlar.
Şansa vurdu ya. Onun oyunculuğu yok orada. elli mermi boşa attı da falan filan. Bırak orada konuşuyor. Şimdi arkadaşlar. Ayı boğan bile var serverda. Her neyse. Ee, izleyen bu e, videoda işte emeğe geçen adminlerin, oyuncuların falan bunların böyle Hello L R'de bana tek atanın alayının böyle hepsinin gözlerinden öperim. Dur bir yapmayın. Heh. Ee, zaten otuz küsur dakika olmuş. Ben de bakayım saate. on beş dakika sonra, on dakika sonra yayına gireceğim anca yani. Jail videolarının devamı için e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle serverdakileri izliyor, izliyorum. I P falan yazarım ki e, bilmeyenler için söyleyeyim. Mezdeke nokta zeon nokta com'dan girebilirsiniz. Yok pardon, on değil. fan nokta zeon nokta com'dan girebilirsiniz. Zaten ZeeooN Oyun Sunucuları diye bir Facebook'ta sayfamız var. E, oradan bütün oyun sunucularıma dair I P'leri, bilgileri bulabilirsiniz. E, paylaşıp destek olabilirsiniz. Abicim bak, atmayın artık ya. Sağdan soldan molotovlar geçiyor ya. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda, yani bu videoyu yedi sekiz gibi izleseniz yarın akşam yine on dokuz sıfır sıfırda geliyor yani. Fix. Görüşmek üzere.